Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi de sizinle Temmuz ayı içerisinde İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Hemen onun yorumlamasını yapacağım. Yalnız e, tekrarlıyorum her videoda ama şey bozuk plak gibi aynı şeyi söylüyor oldum. E, bu ayın e, bakacağımız falını kendime özel destemi tercih ettim. E, bakılması bazen biraz zor oluyor normal bakarken ama biraz daha genel yapıyoruz burada. Bunun daha detaylı olduğunu düşündüğüm için bu desteği tercih ettim. Şimdi e, normalde de bu şekilde oluyor. E, bunlarla ilgili arkadaşlar üç ayrı konu belirliyoruz. Ben genel olduğu için iş hayatınız, aşk hayatınız ve genel anlamda sizi neler bekliyor diye ayırdım. Hemen <clears throat> kartlarımı alıp yorumlamama başlayacağım. İş hayatınızla ilgili sizleri neler bekliyor? İkizler Burcu için. Bakalım İkizler Burcu'nu Temmuz ayı içerisinde neler bekleyecekmiş? Hemen bakalım. Hmm. Aşk hayatıyla alakalı Temmuz ayı içerisinde İkizler Burcu'nu neler bekliyor diyelim. Ve sonrasında tekrardan devam ediyoruz. Hemen üç olmuş arkadaşlar. Yok dört doğru. Şimdi de genel anlamda İkizler Burcu'nu Temmuz ayı içerisinde neler bekliyor? Hemen bunu da buraya alıyorum. Ondan sonrasında tekrardan devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi kartlarımı topladım ve hemen devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım neler oluyormuş iş hayatınızla ilgili ya da eğitim durumunuzla alakalı. Şimdi iş hayatınızla alakalı diyerek başlayacağım. İş hayatınızla alakalı siz İkizler Burcu olarak sanırım birazcık iş konularıyla alakalı şikayet etmiş olduğunuz bir durum söz konusu. Genelde de burçların hepsi şikayet ediyor herhalde. Fakat burada bana siz ne kadar kendinizi işten uzak kalmış olduğunuzla alakalı söylemler içerisindeymişsiniz gibi görsem bile açıkçası bir işinizin olduğunu ve buna devam etmiş olduğunuzu veriyor. Ayrıca farklı bir yapmış olduğunuz, daha önce yapmış olduğunuz bir iş olabilir ya da başka bir şeyle daha uğraşmış olduğunuz bir konuda da ekstra problem yaşamış olduğunuz bir durumu çözmekle ilgili bu ayın yirmisine kadarki süre içerisinde bir şey yapıp yapmamak arasında bir kararsızlık yaşayacakmışsınız ve e, işle ilgili özellikle bu daha öncesinde yapmış olduğunuz iş ya da daha öncesinde olan E, iş paraya dayalı olan bir konuyla ilgili siz istediğiniz kadar ben biraz daha bekleyeceğim modunda olsanız bile her türlü bu durum için adım atmanız gerekiyor. Yalnız e, bu durumla ilgili e, ayın yirmisinden sonraki süreçte hareket edeceksiniz. Ve bununla ilgili boşluğa düşmekten biraz fazla tedirginlik yaşarsınız ya, sizde de bu konuyla alakalı boşluğa düşme konusunda tedirginliğimiz olacakmış. Fakat bu tedirginliğinizin yersiz olduğunu çok net olarak göreceksiniz. Eğer işle alakalı ciddi anlamda bir sonuç almak istiyorsanız bir vazgeçmemeniz lazım. Özellikle yirmisinden sonraki dönemlerde bu geçmişteki e, işle ya da e, birinci değil ikinci işinizle daha meşgul olacağınızdan kaynaklı e, biraz daha böyle bir e, durağan bir döneminizin olacağını ve bundan kaynaklı o dönemlerde birazcık şikayetçi olsanız bile çok net bir şekilde ay sonunda e, sizin düşündüğünüz kadar olumsuz olan bir sürecinizin olmayacağını söyleyebilirim. Hatta ayın e, on ikisi on beşi gibi olan dönemlerde elinizde gelecek olan bir paranın da size kendinizi çok iyi hissettireceğini söyleyebilirim. Sadece maddi konularla alakalı biraz daha tutumlu davranacak olursanız bu ay içerisinde çok daha iyi olacakmış. Farkında olmadan ayın onunu geçtikten sonraki, hatta on on ikisini geçtikten sonraki dönemde maddi harcamalarınızda ciddi anlamda bir artış söz konusu. Ve bu direkt olarak kendinize değil başka birine ya da başkalarına yapmış olduğunuz maddi harcamalarınız olacak olarak veriyor. Ayrıca eğitimiyle alakalı beklentisi olan İkizler Burcu için ise şöyle söyleyebilirim. Eğitim durumunuzla alakalı bir stabilite durumunuzun söz konusu olacağını, olaylarınızın daha sıradan bir dönemde gideceğini, eğitiminizin devam edeceğini, fakat belki eğitim kaynaklı beklemiş olduğunuz bir sonuç, bir haberle ilgili bir boşluğa düşersiniz ya, ya da atıyorum umarım olmaz ama bir e, ay sonuna kadarki dönemde bir başarısızlık haberi alacağı, aldığınızdan dolayı sizin birazcık üzüleceğinizi veriyor. Bu konuyla alakalı mümkünse eğer çok merkeze taşımayın, her türlü bir toparlama durumunuzun söz konusu olacağını ve eğitiminizin devam edeceğini görüyorum. Sadece eğitimle ilgili sonraki dönemler için geçerli. Bu sadece Temmuz ayı için değil. Kısmi olarak bir tercih olabilir ya da onu mu yapsam bunu mu yapsam şeklinde bir durumunuzun söz konusu olacağını ve bu durumla ilgili ne kadar geç karar verirseniz son ana kadar düşünün. Hatta bana kalırsa birilerinden fikir alışverişinde bulunacak olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış gibi görünüyor. Bu iş konusuyla alakalı ya da para durumuyla ilgili İkizler Burcu Duyacağınız bir haber, bir konuşma, bir söylem sizi birazcık rahatsız edecek ve bununla ilgili sonrası için kısmi olarak bir blöf yapıyorsunuz. Bu blöf çok da iyi bir şey değilmiş gibi arkadaşlar, bilginiz olsun. İş ortamınızda yeteri kadar düşünülmediğinizi düşündüğünüz için yeni bir iş arayışına yönelirsiniz. Yeni bir işe geçiş yapma durumu söz konusu olur ya, sizde de bu şekilde özellikle ay sonu gibi durumların söz konusu olacağını, fakat bu durumla ilgili isteseniz de istemeseniz de bekleyeceksiniz. Temmuz ayı direkt olarak girişim için ya da farklı bir şeylere yönelmek için doğru bir zaman değilmiş gibi görünüyor arkadaşlar. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın diyerekten hemen şimdi iş dedik, aşk dedik. Evet, ne olduğunu unutuyorum. Gerçekten sanırım bunadım arkadaşlar. Ee, bu e, aşk hayatınızla ilgili sizi bekleyen durumlar içerisinde zaten anladığım kadarıyla mevcutta bir ilişkinizin olduğunu ve bu ilişkiyle alakalı küçük küçük şeyler sanki sizde fazlasıyla birikmiş gibi ve bu birikmeden kaynaklı birazcık şikayetçi olduğunuz bir durum. Şu an için kendi kendinize söyleniyormuşsunuz <laughs> ama bu ayın on beşi gibi, onundan sonraki dönemler diyelim, karşınızdaki insana bazı söylemlerde bulunacaksınız. Karşınızdaki insanı birazcık incitiyorsunuz ama bunu yaparken farkında mısınız bilmiyorum ama bunu biraz daha kasıtlı yapıyormuşsunuz gibi. Bu sizin aranızda küçük bir zedelenmeye sebep olsa da bana burada görünen sanki siz karşınızdaki insanı azıcık gözden çıkartmışsınız gibi. Fakat bana görünen durumda sizin karşınızdaki insanla ilişkinizin devam edeceğini, fakat özellikle ay sonu gibi olan süreçlerde ilişkiniz devam etse bile karşınızdaki insanın kendi çevresiyle alakalı yaşayacağı bazı problemlerden dolayı e, öfkenize maruz kalacak. İlk etapta sizin yapacağınız söylemler değil de ay sonu gibi olan durumlarda gerçekten, gerçekten çok pardon ciddi sorunlar yaşayacakmışsınız ve bunlara dikkat etmeniz gerekiyormuş. Evli e, ya da nişanlı olup da düzenli ilişkisi olan insanlar için söylemek gerekirse ilişkinizle alakalı aranızda mesafe olabilir ya da mesafe girecek olabilir. Bir yol mesafesinden bahsediyorum. Bununla ilgili e, kısmi olarak bir söylem söz konusu olacak. Çiftlerden birinin farklı bir yere gitmesi olabilir. Bu şekilde bir durum söz konusu olacak ve aranızda özellikle bu ayın yine e, ilk onuna on beşine kadarki dönem içerisinde maddiyatla alakalı bazı problemlerin olacağını ve maddiyat kaynaklı karşınızdaki insana karşı çok fazla söylemde bulunacağınızı, arkadaşlar her ne olursa olsun her türlü maddi konuda karşınızdaki insana destek vereceksiniz. Ne kadar söylenirseniz söylenin, hatta bu kadar gördüğüm kadar söylenecek olursanız sizin düşündüğünüz meblağdan daha fazlası gidecekmiş. O yüzden olabildiğiniz kadar sakin olun. Ha, bu durumu yaptığınız zaman e, sorunsuz olabilecek misiniz? Hayır, çünkü karşınızdaki insanın e, farklı kişilerden dolayı biraz daha sanırım etki altında kalmasından dolayı size karşı bulunacağı tavır, yaklaşımı sizi birazcık yıpratacakmış gibi ve sırf bundan kaynaklı bile olsa karşınızdaki insana karşı tepkiniz çok olacak. Ve hatta ay sonu gibi yok şöyle ayrılıyorum, böyle ayrılıyorum, şöyle kopuyorum söylemleriniz olsa da ben bir kopuş görmüyorum arkadaşlar. Bence bu ilişkiyi kabullenseniz sizin için çok daha iyi olacakmış gibi. Şimdi e, iş dedik, aşk dedik, genel hayatınız diyoruz. Devam ediyoruz. Genel hayatınızla alakalı etrafınızdaki insanlarla aranıza mesafe koyma konusuyla alakalı çok net bir düşünceniz varmış. Ki zaten ama genellemeye baktığım zaman etrafınızdaki birçok insanla aranıza mesafe koymuşsunuz. Ama bu ayın onuyla on beş, on üçü de on beşi diyelim süresi içerisinde etrafınızda arkadaş olabilir, tanıdık olabilir. Bu şekilde olan kişilerin söylemleri, size karşı davranışları sanki kendinizi kullanılmış gibi hissetmenize sebep olacak. Ve bundan kaynaklı etrafınızdaki insanlara karşı bir geri durma döneminiz söz konusu olacak. Yalnız fazla merhametli olduğunuzu unutmamanız gerekiyormuş. Bundan kaynaklı ne kadar uzaklaşacağım deseniz de evet, ayın ortasına kadarki dönemlerde uzaklaşacakmışsınız. Ama yine uzaklaşmayı düşünmüş olduğunuz insanlarla alakalı yapacağınız bazı konuşmalar, kişilerin sizden isteyeceği destek olabilir. Birazcık e, volümünüzün, tepkinizin yükselmesine sebep olacak olarak veriyor. Bu e, durumlarla ilgili karşı karşıya kaldığınız zaman her türlü verici taraf siz olacaksınız. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Daha öncesinde de siz genellemede bu tarz durumları çevrenizden yana çok fazla yaşıyormuşsunuz. Bununla ilgili bu durumları yaşamanıza rağmen siz hep aynı şeyi yapıyorsunuz. Yani istediğiniz kadar konuşun. Bu etrafınızda olan vericiliğiniz ortadan kalkmıyor. Bir de ayrıca doğru görüyorsam eğer arkadaşlar, kardeşiniz olabilir, ablanız, abiniz olabilir. Ağırlıkta hani kardeş gibi görünüyor. Yakın kuzeniniz de olabilir. Bir e, yaşayacağınız bir gerginliğin de, yaşamış olduğunuz bir gerginliğin devamıyla alakalı bazı durumlarınız söz konusu olacak ve siz, bu sizin birazcık e, ortada kalmışlığınıza, yani ne yapacağınızı bilmediğiniz bir sürece eşdeğer olacak olarak veriyor. Bu konuyla ilgili anladığım kadarıyla başka birinden dolayı, yani şöyle anlatayım ben size. Ailenizde <clears throat> ailenizden biriyle bir gerginlik yaşayacağınızı, bu gerginlik normalde daha öncesinde yaşanmış olan bir gerginlik. Bu durumla ilgili tekrardan bazı olaylar gündeme gelecek ve bu sizin kararsızlığınıza sebep olacak. Yalnız bu kararsızlık döneminizde farkında olmadan başka birini savunacağım diye ya da taraf tutacağım diye hata yapıyormuşsunuz. Beni dinleyecek olursanız mümkünse eğer başkaları için Taraf tutuyormuş gibi görünmeyin. Evet, tabii ki yakınlarınızın yapmış olduğu bir hata varsa ya da size karşı yapılan bir yanlış varsa tepki gösterin ama başkası için yapmayın derim ben. Yine de tercih sizin tabii ki. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.